Herkese merhaba arkadaşlar. Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz'un reklam çekiminden gelen yepyeni muhteşem fotoğraflarını sizler için video halinde bir araya topladım. Başarılı oyuncu Alp Navruza dair her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.